Önceki bölümlerde neler oldu? Kalbini karartmış bir şaman tüm yeminlerinden dönerek dünyayı büyük bir kötülüğün kucağına itti. Bu kötülük yüzyıllardır savaştıkları her şeyden farklıydı. Mağaranın derinliklerinde uyanan bir varlık insanlar üzerine birer sinek gibi çökmeye başlayınca yakınlardaki bir köye olayların dedikoduları fısıltıyla yayıldı. O sırada insanlığını yitirmiş bir adam köye geldi. Köyün lideri askerleri bu mağaranın civarını keşif için gönderdi. Hala yaratıkların birer birer uyandırıldığına şahit olan askerler bu yaratıkların tehdidiyle burun buruna geldi.
The winds have changed. The past is watching.
Ancak köyün şamanı Arkunya olacakları hissederek onları takip etti ve dönüşte zorluk yaşamamaları için tüm gücünü kullanarak onları yaratıklardan korudu. Birkaç gün sonra köy korucusu Semis dağda atış talimi yaparken rüzgarın onu transa geçirmesiyle gelecekteki benliğinin yaşadıklarını kendi bilinciyle gördü. Aynı bedende, aynı ruh, iki farklı bilinçle, iki bin yıl arayla bir aradaydı. Semis kendi köyündeki şamanın ve Kaan'ın soyundan gelen bir komutanın soyunu devam ettirecek tek kızlarıydı. Başına gelecekleri ise bilmesi imkansızdı. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Keyfiniz bol olsun. İyi dinlemeler diliyorum. Yeni bölüm. Köydeki şölen. Bu kalabalık normal değildi. Ocaklardan yükselen yemek kokuları bir şarkının ahengiyle birleşip havaya yayılırken Semis'in karnındaki hafif sızının yerini açlık ve heyecan almıştı. Çocuklar ellerindeki çiçekler ve kumaşlardan yapılmış süslerle obaların girişlerini donatırken köy adeta bir bayram yerine dönmüştü. Bir esnaf kadının yanına yaklaştı ve sordu. "Teyze, kolay gelsin. Askerler mi dönüyor?" Bu soru Semis'in içinde bir fırtına koparmıştı. Kadın şaşkınlıkla cevap verince Semis daha da hızlı koşmaya başladı. Babasının ve teyzelerinin büyük bir zaferle döneceği haberi on gece önce gelmişti. Ancak bu kadar çabuk döneceklerini beklemiyordu. Nihayetinde Kaan'ın yanında olmaları gereken bir süre vardı ve bu kadar hızlı dönmeleri çok zordu. Semis annesi Alangoya'yı obasında buldu.
The winds have changed. The past is watching.
Annesi şaman kıyafetiyle karşısında dimdik duruyordu. Manyak denilen bu turuncu ağırlıklı giysisi Semis'in içini her zamanki gibi ferahlatmıştı. Bu renk ona sonbaharı, yaprakların yenilenmek için düşüşünü hatırlatıyordu. Doğanın kendini yenilemek için yaptığı ilk hamleyi, kış uykusundan önceki o eşsiz güzelliği çağrıştırıyordu. Uzun bir yol koşmanın verdiği yorgunluk ve atından düşmenin acısı Semis'i perişan etmişti. Her nefes alışında göğsü sızlıyordu. "Anne," dedi nefesini kontrol etmeye çalışarak.
Anlatmam gerekenler var. Alangoya kızının perişan halini görünce hızla yanına yaklaştı. Bu halin ne Semis? Anlat hadi. Attan düştüm dedi ama annesinin hafif bir çığlık atmasıyla bir an duraksadı ve sözlerine devam etti. Hayır hayır bu, bu önemli değil. Beni dinlemen gerekiyor. Semis'in sesi kesikti ama kelimelerinin ağırlığını taşıyordu. Annesi onun yanına çömeldi ve vücudunda kırık ya da morarma olup olmadığını anlamak için hızla elleriyle kontrol etmeye başladı. Semis annesinin aceleci ellerini hissediyordu. Anne, lütfen dinle, dedi. Sesinde sabırsız bir tınıyla. Alangoya bir an duraksadı, ellerini istemsizce kızının halhalına götürdü. Dokunduğu anda içinden soğuk bir dalga geçti. Kalbinin derinliklerinde bir şey kıpırdadı. Bu tanıdık ama aynı zamanda korkutucu bir histi. O an sanki zaman durmuştu. Semis'in gözlerinden görmediği bir geleceğe bakıyordu. Kızının gördüklerini ve hissettiklerini bütün ağırlığıyla kavradı. Yavaşça başını kaldırdı. Gözleri titriyordu. Sen, dedi fısıltıya yakın bir sesle. Ama bu fısıltı köydeki bütün ruhlara ulaşabilecek kadar derindi. Ne gördün? Semis annesinin gözlerine bakarken bir an bile tereddüt etmedi. Ben, anne ben geleceği gördüm, yutkundu. Bizi gördüm ama biz değildik. Alangoya derin bir nefes aldı. Aslında kafanın karışık olmasını anlıyorum. Bugün rüzgar normal değildi. Bir şey fısıldadı. Ama ne olduğunu yakında anlayacağımıza eminim. Ilgura'nın bunu bilmesi önemli. Sonra bir an durdu. Gözleri zihnindeki korkuyu saklayamayacak kadar bulanıklaştı. Ama Semis annesinin ellerini sıktığında o bilge şaman geri geldi. Alangoya kelimeleri zor buluyormuş gibi fısıldadı. Ne olduğuna emin değilim. Anlayacağız. Elinin tersiyle gözünden süzülen yaşı sildi. Ama yüreğindeki yük silinmeyecek kadar ağırdı. Semis onun ruhunun en parlak ışığıydı. Ama bir ay dönümü sonra Akdağ'da inzivaya çekilme vakti geldiğinde kızının güvende olmayacağından emindi. Onu korumalıydı. Ama nasıl? Köyde fısıltılar dolaşıyordu. Kurban verme töreni yaklaşmıştı. Boy halkı çadırlarda alçak sesle konuşuyor, gelecek günleri tahmin etmeye çalışıyordu. Kıtlık zamanlarında ellerindeki en değerli şeyi feda etmek zorundaydılar. O da ellerindeki en az kalan şeydi. Bu yıl tavuklar Ulu boyunda hastalığa yakalanmış, hemen hemen hepsi ölmüştü. Halk kalan son birkaç tavuğu büyük bir özenle saklamış ve içlerinden birini tanrılara sunmaya karar vermişti.
Kansız kurban verilecekti ve bunun için bütün hazırlıklar hemen hemen tamamdı. Tam o sırada çadırın kapısı büyük bir gürültüyle açıldı. Rüzgar içeri savrulmuştu. Küçük bir çocuk nefes nefese, gözleri heyecanla parlayarak çadıra daldı. Alangoya ana, geldiler, geldiler. Alangoya başını hızla çevirdi. Çocuğun gözlerindeki parıltı içini hem sevinç hem de endişeyle doldurdu. Askerler dönmüştü ama hepsi dönmüş müydü? Uzaktaki tepelerden tören alayına benzer bir düzende geliyorlardı. Sancaklar rüzgarda dalgalanıyor, askerler başları dik, kılıçları kuşanılmış halde ilerliyordu. Ama Alangoya aradaki farkı görebiliyordu. Bu görüntünün tam tersini onlar giderken de izlemişti. Ama aradaki fark o kadar barizdi ki. Onlar bu savaşa yüzden fazla askerle gitmişlerdi. Peki şimdi? Yarısı bile dönmemişti. Köylüler bu kahramanları sessizlik içinde izliyordu. Fakat bu sessizlik içinde zafer barındırmıyordu. Büyük bir keder ve merakla örülmüştü. Herkes ya benim oğlum gelmediyse korkusuyla nefesini tutmuştu. Askerler yaklaştıkça yüzler belirginleşti. Bazı anneler yüzünü tanıdıkları oğullarını gördüğünde içlerinden derin bir dua fısıldadı. Ama diğerleri tanıdık bir yüz aradı, aradı, bulamadılar. Bir kadın elindeki bebeğiyle aylardır beklediği kocasının gelmediğini fark etti. Sessiz, kısa bir çığlık attı. Kadının nefesinin kesildiğini anlayan Semis'ti. Kucağındaki bebeği bir çırpıda elinden aldı. Kadının zorla ayakta olduğu anlaşıldı. Çünkü dizlerinin bağı o an çözüldü. Dizleri üzerine çöktü. Öylece kaldı. Köyde yankılanan ilk hıçkırık buydu. Ama son olmayacaktı. Alangoya halkı yatıştırmak için ileri çıktı. Onun duruşu köyün üzerine çöken yasın ağırlığını taşıyordu. Ama şimdi yas zamanı değildi. Savaştan yorgun düşmüş kahramanlarını karşılama vaktiydi. Askerlerimizi karşılayalım. Sesi dingin ama otoriterdi. Onların zaferine saygı gösterelim. İnsanlar bu sözlerin ardından güçlerini topladı. Askerler köy meydanına ulaştığında TeginKomutan bir adım öne çıktı ve atından indi. Omuzlarında savaşın tozu, gözlerinde zaferin ve kaybın izleri vardı. Kayıpların açıklamasını yapmak savaştan daha zor gelmişti ona. Bunu anlayan ise sadece karısıydı. Analar, bacılar, dedeler. Kanımızın önderliğinde ve şamanlarımızın birleşik gücüyle verdiğimiz bu savaştan sağ dönme ihtimalimiz yoktu. Her birimize en az on düşman askeri düşüyordu. Ama Beş şamandan üçü, Şaman Kayrahan ve Şaman Barsagun'a kendi ata ruhlarını ödünç vererek kutsal bir güç yarattı. Tegin belli belirsiz yutkundu, ciğerlerine derin bir nefes çekti. O an sesi daha da güçlendi. Kayrahan ve Barsagun, savaş meydanında sadece cesaretleriyle değil, ata ruhlarının öfkesiyle de savaş alanına hükmetti. Düşman, gözleri önünde büyüyen ruhları gördüğünde kılıçlarını bile tutamaz oldu. Ruhların koruduğu kılıçlar gökten inen yıldırımlar gibi düştü üzerlerine. Kayrahan'ın kılıcı alevler içinde yankılandı. Barsagun'un nefesi düşmanı titretmeye yetti. Onların liderliği ve ruhların koruması olmadan bu zafer mümkün olamazdı. Sonra Tegin yanında duran iki kadın askere döndü. Sesine savaş meydanlarının yankısı karışmıştı. Eliyle onları işaret etti. Burada gördüğünüz kahraman Temirya ve cesur Ayskira. Burada gördüğünüz kahraman Temirya ve cesur Ayskira. Olağanüstü stratejileriyle düşman kalelerini yerle bir etmemizi sağladılar. Onların cesareti ve zekası olmadan buraya dönemezdik. Düşmanlarımızı bozguna uğrattık. Ama bu kolay değildi. Gözleri kederle parlıyordu. Ardından önünde eğildiği sancakları iki elinin arasında tuttu. Bugün burada olanlar kadar artık aramızda olmayanlar için de buradayız. Orada kaybettiğimiz askerlerimizin anısı önünde saygıyla eğiliyoruz. Ruhları bizimle ve her daim yanımızda olacak. Ahali artık tek nefes, tek yürek olmuştu. Tegin sancakları ağır bir hareketle köy halkına sundu. Bu, savaş meydanlarında zafer ve yasın aynı anda duyurulduğu o eski gelenekti. Alangoya uzaktan kocasına bakıyordu. Gözleri gururla doluydu ama bu gururun gölgesinde bir hüzün saklıydı. Köyün en yaşlısı adım adım ileri çıktı. Bastonun yere her vuruşu duyuluyordu çünkü ortalıktaki sessizlik çok derindi. Adamın sesinde yaşına rağmen dimdik duran bir genç vardı ve tüm köye duyuracak şekilde seslendi. O zaman bugün bizim bayramımızdır. O zaman bugün bizim bayramımızdır. Köyde sizi bir sürpriz bekliyor. Haydi hep beraber kutlayalım. Havaya çöken sessizliği bir gök gürültüsünü andıran alkış patlattı. Ama sadece alkış değil, kahkahalar, sevinç çığlıkları, gözyaşları.
İnsanlar birbirine sarıldı. Kaybettikleri dostlarını hatırlarken hayatta olanlara minnet duyuyorlardı. Şaman süt saçısı yaparak ziyafeti başlattı. Zaferin tatlı ve acı yanları birbirine karışmıştı. Tegin halkın arasından geçerek Alangoya'ya doğru yürüdü. Adımları kesin ve kararlıydı. İçinde ise bambaşka bir fırtına kopuyordu. Onu savaşın başından beri görmemişti. Onu zaferle döneceğine dair verdiği sözle bırakmıştı ve buraya zaferden çok daha fazlasıyla dönmüştü. Gözleri sevdiği kadının gözlerinde dinlenmek istiyordu. Alangoya ise karşısında dimdik duruyordu. Bakışlarındaki yumuşaklık Tegin'in yüreğini delip geçti. Ona yaklaşırken yavaşça elini tuttu ve hiç tereddüt etmeden onu sıkıca kucakladı. Savaşın tozu, yorgunluğu ve kayıpları arasında ilk kez nefes aldığını hissetti. Sonra kulağına fısıldadı. Söz verdiğim gibi döndüm. Çadırımızda beni bekleyen bir sürpriz var mıdır? Tegin'in sesi Alangoya'nın kulaklarına usulca yayıldı. Dudaklarında beliren tebessüm gözlerine de yansımıştı. Bunu öğreneceksin. Sesi rüzgarın fısıltısı kadar hafif ama Tegin'in içine işleyen bir ateş kadar keskindi. Köy meydanında şenlik ateşleri yanıyor, ateşin kıvılcımları gökyüzüne yazılmış dualar gibi yükseliyordu. Şaman ateşin etrafında ritüel dansları yaparken gırtlak müziğinin derin titreşimleri toprakla birleşiyor, rüzgarın taşıdığı eski bir sır gibi dağa doğru yükseliyordu. Ruhlar burada. Zaferin, kurbanın, yasın ve yeniden doğuşun ruhları. Halk ekmeklerini bölüşüyor, kımızlarını kaldırıyor, her lokmada ruhlara teşekkür ediyordu. Ama herkesin gözleri hala savaşta kaybettikleri dostların hayaletleriyle doluydu. Bu atmosferde Temirya sessiz adımlarla ablasına yaklaştı. Alangoya şenlik alanında kadehini sakince kaldırmış, uzaktaki dağların silüetini izliyordu. Temirya hiç tereddüt etmeden Alangoya'yı kucakladı. Gözlerinde alaycı bir ışık ama kalbinde derin bir minnet vardı. Harikaydınız Şaman Alangoya. Alangoya kadehini bıraktı. Ortanca kardeşinin yüzüne baktı. Kaşlarını hafifçe kaldırarak ince bir tebessümle karşılık verdi. Senin zekan olmasa olmazdı komutan Temirya. İkisi de bir an sustu. Sözler gereksizdi. Ardından iki kardeş bir kez daha kahkahalarla birbirine sarıldı.
Bu gece zaferin, kayıpların ve yeniden doğuşun gecesiydi ama gecenin içinde bir şey daha vardı. Sırların, değişimin ve kaçınılmaz kaderin ilk işaretleri. Şenlik devam ederken Temirya sessizce ablasına döndü. Gözleri Alangoya'nın yüzünde bir şeyler arıyordu. Bu gece her zamankinden farklıydı ablası. Sen bizi böyle karşılamazdın. Bu cümlede bir yargıdan çok sezgi gizliydi. Bir değişiklik var sende. Ne oldu? Alangoya bir an sessiz kaldı. Gözleri ateşin kıvılcımlarında dans eden gölgeleri izledi. Rüzgarın fısıltısında içindeki korkunun yankısını duyuyordu. Sonunda derin bir nefes çekti içine. Gözleri hala ateşteyken sessizce mırıldandı. Anlatacağım. Sesi bir vadinin derinliklerinden gelen yankı gibiydi. Gözlerini Temirya'ya dikti. Ama şimdi değil. Aralarındaki hava ansızın ağırlaştı. Önce iyice dinlenin. Güzel bir uyku çekin. Yarın sabah güneş doğduktan sonra konuşalım. Bu yumuşak sözler Temirya'nın içini sızlattı. Ablasının gözlerindeki derinliği gördü. Kelimelerin ardında saklanan sırrı hissetti ama sessiz kalmayı tercih etti. Ateşin çevresinde kahkahalar, kımız bardaklarının tokuşması, davulların son ritimleri yankılandı. Gece ilerledikçe şenlik köyün üzerinde bir rüya gibi çöktü. Gece yarısına doğru uzaklardan gelen nal sesleri köyün derin sessizliğini bozdu. Yaklaştıkça hızlanan ritim gecenin karanlığında yankılanıyordu. Bir şey oluyordu. Ay ışığı yaklaşan figürü zar zor aydınlatıyordu. Atın üzerinde kanla kaplı giysileriyle zor bela duran bir kadın vardı. Nefesi kırık bir fısıltı gibiydi. Bedeninde ölümün gölgesi dolaşıyor fakat son gücüyle atına sarılıyordu. Köy halkı fısıltılarla karışık bir korku içinde izliyordu. Gecenin karanlığı gelen bu yabancıyı daha da tehditkar gösteriyordu. Kadının atının her adımı kalabalığın içinde bir huzursuzluk dalgası yarattı. Kimdi bu kadın ve neden bu haldeydi? Tam o anda kalabalık arasından bir silüet hızla öne atıldı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.